Selam canımın içi çiftler. SevgililerGünü kapıda. Sevgilinizi şaşırtmak ve ona unutamayacağı bir gün yaşatmak istiyorsanız, işte size birkaç harika fikir. İlk olarak, kişiselleştirilmiş bir anı defteri hazırlayabilirsiniz. Birlikte çekilmiş fotoğraflarınızı, konser biletlerinizi, sizin için özel olan küçük hatıraları toplayın ve güzel bir albüm oluşturun. İçine samimi notlar ve açıklamalar ekleyin. Geçmişe doğru tatlı bir yolculuk olacak ve sonsuza kadar saklayacakları bir hediye olacak. Sıradaki sürprizimiz ise sıradan olmayan bir randevu gecesi. Evde rahat bir piknik hazırlayabilirsiniz. Salonunuza bir battaniye serin, en sevdiği atıştırmalıkları ve içecekleri hazırlayın ve onun en sevdiği filmleri izleyin. Tatlı, samimi ve özenli bir sürpriz olacak. Daha maceraperest bir şeyler arıyorsanız, günübirlik bir seyahat planlayabilirsiniz. Yakınlarda daha hiç gitmediğiniz şirin bir kasaba veya manzaralı bir yer seçin. Çantanızı hazırlayın, arabaya atlayın ve spontane bir maceraya çıkın. Yeni yerler keşfetmek, kalıcı anılar yaratır ve aranızdaki bağı güçlendirir. Bir başka harika fikir de, aşk dolu bir hazine avı düzenlemek. İlişkiniz için önemli olan farklı yerlere götüren ipuçları yazın. İlk buluşmanızın olduğu kafe veya seni seviyorum dediğiniz park olabilir. Avı özel bir hediye veya romantik bir akşam yemeğiyle sonlandırın. Eğlenceli, interaktif ve inanılmaz düşünceli bir sürpriz. Son olarak içten bir aşk mektubu yazmayı düşünün. Bu dijital çağda el yazısıyla yazılmış bir mektup çok dokunaklı olabilir. Duygularınızı ifade edin, güzel anılarınızı anlatın ve onun sizin için ne kadar önemli olduğunu bildirin. Basit ama çok anlamlı bir jest. İşte bu kadar. Bu yaratıcı ve unutulmaz sürprizlerle bu Sevgililer Günü'nü hatırlanacak bir güne dönüştürebilirsiniz. Mutlu planlamalar ve aşkınızı paylaşın.